Lima. Lopez, Rony Lopes. Lopez kaleye baktı, Lopez! Harika bir gol! Muhteşem bir gol atıyor Rony Lopes. Alanyaspor farkı 3'e çıkartıyor. Rony Lopes'in golü. 28. dakika. Alanyaspor 3-0 önde. İlk yarıdan çok büyük bir avantajı cebine koyuyor Alanyaspor. Bu turun en güzel gollerinden birisine imza atıyor Rony Lopes.
Corendon Alanyaspor'umuzun 3. golü. 28.
Çağan.
dakika 11 numara. Rony Lopes.
Aziz.